Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanlarda yaptığım birkaç kitap alışverişi var, onları paylaşmak istiyorum. Kitaplarımı Amazon ve BKM Kitap'tan sipariş etmiştim. Amazon her zamanki gibi çok hızlıydı. Bir günde elime ulaştı. Hatta oradan 7 ya da 8 kitap almıştım. Bir tanesi ben alırken stokta görünmesine rağmen aldıktan sonra stok dışı göründü. Bekletmeden hemen diğerlerini kargoya verdiler. Ertesi gün onlar elime ulaştığında da kalan diğer kitabı temin edip onu o gün kargoya verdiler ve 24 saat sonra diğer kitabım da bana ulaştırıldı. Yaklaşık 48 saat içinde tüm kitaplarım bana gelmiş oldu. BKM kitapta da açıkçası ben bir sıkıntı yaşamadım. Evet, biliyorum çok fazla insan çok sıkıntı yaşıyor. Kitapları bir hafta 10 günde kendisine ulaşmıyor. Ama benim 4. gün elimdeydi kitaplar. Hiçbir sıkıntı olmadı. Hatta Kargoist diye bir firma var. Onu seçtim Aras ya da MNG yerine. Sıkıntısız bir şekilde elime ulaştı. BKM'yi aslında çok tercih etmiyorum ama kargo ücretinin olmaması ve şu an bir kitap fuarı var sanırım online. O sebepten bazı indirimler vardı ve aradığım birkaç kitap orada gerçekten çok daha uygun fiyataydı. Dolayısıyla oradan temin etmek istedim. Çok da acelesi yoktu kitapların. Hani ben bir hafta 10 gün beklemeyi de açıkçası göze almıştım. Dolayısıyla bu şekilde bir alışveriş oldu benim için. Şimdi gelin kitaplara bakalım neler aldığıma. İlk kitabım Şükran Yiğit'ten Ankara Mon Amour. Ben Şükran Yiğit'in Burası Radyo Şarampol kitabını okumuştum geçen ay ve çok çok sevmiştim. Burası Radyo Şarampol yazarın sonuncu kitabıydı, son çıkan kitabıydı. Ankara Mon Amour'da yazdığı ilk kitap. Toplamda 4 kitabı var zaten. Burası Radyo Şarampol'ü okuduğumda da diğer kitaplarını okumak istediğimi söylemiştim. Yavaş yavaş temin edeceğim diğer 3 kitabını da. Ankara Mon Amour'la başlamak istedim. Diğer bir kitabım Hikmet Hükümenoğlu'ndan Körburun. Bu kitabı 7'den Edebiyat grubuyla önümüzdeki ay değil, Haziran ayında. Evet, Haziran ayında okuyacağız. 7'den Edebiyat kimdir derseniz biz Instagram'da 7 tane okur sever bir araya gelerek 7'den Edebiyat diye bir grup kurduk. Bunların kim olduğunu vesaire aşağıdaki bilgi kutucuğuna yazarım. Bakarsınız diğer üyelerine de grubun dilerseniz. Biz her ay bir kitap okuyoruz ve bu kitabın sohbetini de ay sonunda Clubhouse üzerinden sesli olarak gerçekleştiriyoruz. Dileyenler de gelip bizi dinleyebiliyorlar. Hatta sohbete de dahil olabiliyorlar isterlerse. Hikmet Hükümenoğlu'nu da Haziran ayı kitabımız olarak seçtik. Ben zaten uzun zamandır yazarla tanışmak istiyordum. Bu kitabı da 2017'de Atilla İlhan Edebiyat Ödülleri roman ödülünü kazanmıştı. Yazarın 7-8 tane kitabı var sanırım. Bu 5. ya da 6. kitabı olması gerekiyor. İlk kitabı değil, bayağı hacimli bir kitap. Hatta üç kuşağın aşklarını anlatan bir aile romanı ve bayağı da sürükleyici olduğunu biliyorum. Epey heyecanlıyım bu kitap için de. Bir diğer kitabım Koşulsuz Ebeveynlik. Bu benim uzun zamandır okumak istediğim bir ebeveynlik kitabıydı. Bir ara bayağı okuyordum aslında. Son zamanlarda ara verdiğimi fark ettim. Dolayısıyla bu da bayağıdır listemdeydi. Alıp okumak istedim. Aslında bu ebeveynlik kitapları insana bildiklerini hatırlatıyor, bilmediklerini öğretiyor ya da bildiği olayları farklı açılardan bakmanızı sağlıyor. Ve insana bence ara ara neler yapması gerektiğini hatırlattığı için daha sabırlı bir ebeveyn olmasına da faydalı oluyor. En azından benim için kitaplar o şekilde. Dolayısıyla bu da çok bekletmeden okuyacağım kitaplardan bir tanesi. Bir diğer kitabım Sevgi Soysal'dan Tante Rosa. Ben Sevgi Soysal'ın geçtiğimiz ay Yenişehir'de Bir Öğle Vakti adlı kitabını okumuştum ve çok sevdim dilini, anlatmak istediklerini, derdini. Yazara devam etmek istedim. Bu da en bilinen, en sevilen kitaplarından bir tanesi. O şekilde bunu alıp ikinci olarak da bu kitabını okumak istedim. Bundan sonra neyi okurum açıkçası bilmiyorum. Önerileriniz varsa da aşağıya yorum olarak bırakırsanız mutlu olurum bu noktada. Devam edelim. Bir sonraki kitabım John Fowles'tan Fransız Teğmen'in Kadını. Bu kitap için oldukça heyecanlıyım. Yazarla aslında daha önce hiç tanışmadım. Bu kitabı da Temmuz ayında sevgili Ayşe'nin etkinliğinde okuyacağız. Öncesinde benim elimde koleksiyoncu da var. Bir aksilik olmazsa bunu okumadan önce Mayıs ya da Haziran ayında önce yazarın Koleksiyoncu adlı kitabını okuyacağım. Temmuz'da da bu kitabını okuyacağım. İkisinin de çok sevildiğini biliyorum. İkisini de uzun zamandır okumak istiyordum. Ayşe'nin etkinliğinde bu kitabı okumaya karar verdiğimde hemen koleksiyoncuyu da almıştım. Bu yıl Fowles'la tanışma yılı olacak benim için de oldukça merak ediyorum kaleminde. Bakalım nasıl olacak. Bir sonraki kitabım Dostoyevski'den İnsancıklar. Ben maalesef bugüne kadar hiç Dostoyevski okumadım. Yani bir türlü fırsat mı olmadı diyeyim. Zaten aktif olarak, düzenli olarak okumayı son 4-5 yıldır yoğun olarak yapıyorum. Öncesinde çok iyi bir okuyucu değildim kendime göre. Dostoyevski için de hep bir zamanının olduğunu hissediyordum. Aslında elimde Suç ve Ceza var. Birkaç yıl önce almıştım ama bir türlü cesaret edip okuyamadım henüz. Sonrasında da yazarın ilk yazmış olduğu roman olan İnsancıkları alıp yazara bununla başlamak istedim. Hatta aldıktan sonra fark ettim. Can Yayınları'ndaki çevirisi Sabri Gürses çevirisi. Bir de iletişimden varmış. Orada da Engin Altay Yanlış hatırlamıyorsam adını. Ergin Altay'da olabilir. O çevirmiş. Aslında hangi çeviriyi tercih etmeliydim bilmiyorum. Hata mı yaptım bununla onu da bilmiyorum. Sizce Dostoyevski çevirilerini en iyi kim yapıyor? Hangi yayın evleri yapıyor? Bununla ilgili bilginiz varsa yine yorum olarak bırakırsanız çok mutlu olurum bu noktada. Bir sonraki kitap Canım Ayfer Tunç'un Memleket Hikayeleri. Aslında ben Ayfer Tunç'un bu kitap hariç tüm kitaplarını okudum. Hatta külliyatını bitirdiğimi dillendiriyorum sürekli. Bu kitabı da aslında unutmuşum. Şöyle ki bu kitap, yani diğer kitapları Can Yayınları'ndan çıkma. Bu kitap İletişim Yayınları'ndan çıkmış. Bu kitabı birkaç kere aramıştım ama bir türlü bulamamıştım. Sonra arada kaynamıştı. Geçen gün aklıma geldi. Hazır bulmuşken de almak istedim. Aslında iyi de oldu unuttum. Kalemini çok özlüyorum Ayfer Tunç'un, onu okumadığım zaman. Son çıkan kitabını da zaten birkaç ay evvel okumuştum. Dolayısıyla muhtemelen önümüzdeki 2-3 sene yeni bir kitabı gelmeyecektir. O yüzden bunu hem hemen okumak istiyorum aslında hem de birazcık bekletmek istiyorum. Bakalım ne zaman sıra gelecek. Bir sonraki kitabım Gültekin Karakuş'tan Algı Kalesi, Rastlantı ve Devinim. Bu H2O kitaptan çıkmış bir kitap. Bu da bizim 7'den Edebiyat'la Mayıs ayında okuyacağımız kitap. Yazar Gültekin Karakuş bir doktormuş. Ve kitapla ilgili aslında gerçekten çok güzel övgü dolu sözler okudum. Acayip merak ettiğim bir kitap bu noktada. Çok bilinmiyor aslında gördüğüm kadarıyla. Çok fazla okuyanı yok ama okuyanların bayıldığı bir kitap. Grupta da her ay birimiz bir kitap seçiyoruz. Bu da sevgili Merve'nin önerisiydi. Bakalım nasıl bir okuma yolculuğu olacak bizim için. Bir sonraki kitabım Bilge Karasu'dan Gece. Bilge Karasu'da daha önce tanışmadığım bir kalem. Benim kendi yürüttüğüm Her Ay Bir Türk romanının Temmuz ayı kitabı bu. Yavaş yavaş her ay bir sonraki ayın, birkaç ay sonraki ayın kitaplarını temin etmeye çalışıyorum. Gece de uzun zamandır aslında stoklarda yoktu. Bunu BKM kitapta buldum mesela. BKM kitaptan alışveriş yapma sebebim aslında bu kitaptı. Kitap yurdunda ya da Amazon'da görememiştim. Dolayısıyla Amazon'da çok pahalıydı hatta, görememiştim demeyeyim. Etiket fiyatından satışı vardı. Dolayısıyla BKM kitapta bulunca da kaçırmak istemedim. Hiçbir fikrim yok açıkçası. Sadece her günümüz en iyi 100 Türk romanı listesinde vardı bu kitap. Bir türlü <laughs> söyleyemedim. Orada görünce seçmiştim listeye de. Bakalım nasıl bir okuma yolculuğu olacak bizim için.
Bir sonraki kitabım Kerem Işık'tan Iskalı Karnaval. Bu kitap hakkında aslında hiçbir fikrim yok. Açıkçası yazarını da daha önce duymamıştım. Bu bir tavsiye üzerine almış olduğum bir kitap. Kendisini sevgili Başak Tanrıverdi'nin Instagram ve YouTube hesaplarında gördüm. Başak Hanım'ı yaklaşık birkaç hafta önce YouTube'da rastgele gezinirken, kitap videolarına bakınırken keşfettim ve açıkçası çok sevdim. Anlatımını, kitapları olan bakış açısını, YouTube'daki şeyini, çizgisini çok çok beğendim. Oturup vakit buldukça bütün videolarını izlemeye çalışıyorum şu anda. Gerçekten kendisi çok iyi bir okur. Bu kitabı da çok çok sevdiğinden bahsetmişti. Ben de böyle çok etkilendim anlatımından kendisinin. Hemen almak istedim. Bu kadar hızlı alıp aldığım kitap yoktur aslında önerilerle ama dediğim gibi öyle güzel ve iştahlı anlatıyordu ki kayıtsız kalamadım. Kerem Işık'ın Yapı Kredi'den çıkan 3 kitabı daha var. Bu bir öykü kitabı. Bakalım bunu seversem diğerlerini de okumak isterim. Son olarak da Herkes İçin Siyer adlı kitabı aldım. Bu Hazreti Muhammed'in, Peygamber Efendimizin hayatının Mekke dönemini anlatan bir kitap. Ben bundan önce de aslında Osmanlı dönemini okumak için Devlet-i Aliye kitabını almıştım. Halil İnancık'tan. O 4 ciltlik bir kitap. İlk cildini almıştım ama bir türlü başlayamamıştım. Çünkü şöyle ki tarihi hep bence kulaktan dolma bilgilerle biliyoruz. Hem İslam tarihini, Peygamber Efendimizin yaşadığı dönemi, hem Osmanlı dönemini açıkçası hep kulaktan dolma bilgilerle bildiğimizi fark ettim. Dolayısıyla hem Osmanlı dönemini aslında okuyup öğrenmek için Devlet-i Aliye'yi almıştım. Henüz başlayamadım. O bayağıdır elimde. Onu da okumak istiyorum. Bu da bu Mekke dönemini anlatıyor. Kitabın ikincisi de çıktı, Medine dönemini anlatan. Bunu da bir aksilik olmazsa Ramazan ayı içerisinde yavaş yavaş okuyarak bitirmek istiyorum. En azından o yanlış bildiğim bilgilerin doğrularını öğrenmek adına. Tabii kitaptaki bilgiler, bu tarz kitaplardaki bilgiler ne kadar %100 doğru o da tartışılır ama en azından böyle bir bilgi varsa kitapta okuduğum bilgileri ne kadarın doğru olup olmadığını kendim araştırabilirim. En azından bu benim için bir başlangıç kaynağı olacaktır. O şekilde. Umarım Ramazan ayı bitmeden bu kitabı da okuyabilirim. Bunların yanında iki tane de oğluma kitap aldım. Onları da göstereyim Furkan'a. Biri Zıtlıklarla Dünyamız. Bu İş Bankası yayınlarından çıkan 4 serilik bir kitap. Şekillerle Dünyamız, Rengarenk Dünyamız, Sayılarla Dünyamız ve Zıtlıklarla Dünyamız.
Bizde daha önce şekillerle dünyamız ve renklerle dünyamız vardı. Bu sefer de zıtlıklarla dünyamızı aldım. Ben hepsini aynı anda alma taraftarı değildim açıkçası. Sıra sıra alıyorum. İlgisini yoğunlaşıyor bir tanesine. Sonra ilgisi azalıyor. Bir diğerini alıyorum. Bir tek sayılarla dünyamız kaldı şu an elimizde olmayan. Kitaba bayıldım bu arada. Gerçekten harika çizimleriyle, anlatımıyla mükemmel bir kitap. Hani görmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. Eğer etrafınızda yeğeniniz, çocuğunuz, kardeşiniz vesaire varsa mutlaka bu kitaptan haberiniz vardır zaten. Olmayanlar için de ben göstermiş olayım. Bir de bu kitabı aldım. Babam yanımdayken eşim oğlumla okumak için bir kitap istiyordu. Burada bir baba kızın aslında hikayesini anlatıyor ama ben inanılmaz etkilendim. Çizimlerinden, anlatım dilinden, amacından, niyetten çok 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 güzel bir kitap. Sıcacık bir baba kız ilişkisi. Çizimleri de gerçekten çok etkileyici. Bu da bu ayki alışverişime eklediğim kitaplardandı. Aldığım kitaplar bu kadar. Ben çok sık kitap alışverişi yapmıyorum açıkçası. Böyle toplu, yani ayda bir alırsam 4-5 kitap alıyorum. Bu kadar yoğun, bu kadar fazla kitabı bir anda almak çok açıkçası tarzım değil. Zaten çok fazla okuyamıyorum bir ay içerisinde. Ama bu böyle üst üste gelmiş oldu. Muhtemelen bir sonraki kitap alışverişim için birkaç ay ara veririm diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.